Herkese günaydın. Bu videoda bu hafta geçirdiğim birkaç günü sizinle paylaşmak istiyorum. Bugün pazartesi, sabah saat 7.30 ve güne ufak bir yürüyüşle başlıyorum. Sabah saatlerinde genellikle evde çok oyalanırsam günümün verimi ve değerlendirme şansım çok azalıyor. O yüzden mümkün olduğunca sabahları kendimi dışarı atıyorum. Yani ufak bir yürüyüş olur. Fırsat olduğunda, hava müsait olduğunda ufak bir koşu olur. Sabah yapacağım ufak bir hareket, ufak bir egzersiz hem gün içindeki enerjimi arttırıyor, hem sabah erken uyanmama vesile oluyor. Hem de normalde uygulamaya zorlandığım alışkanlıklarım, örneğin kitap okumak, podcast dinlemek veya herhangi bir kurs dinlemek gibi. Bunları hayatıma sokmakta bir fırsat tanıyor yani. Onları sabah birlikte bir rutine bağlayınca çok daha fazla verim alıyorum. Ayrıca sabahları işinde gücünde olan insanları gördükçe 7'sinden 70'ine okula giden, işine giden, yürüyüşüne giden, köpeğini gezdirmeye çıkaran aktif insan, verimli insan gördükçe insan aynı şekilde mental anlamda onlardan besleniyor ve mümkün olduğunca da kendisi de işine gücüne odaklanıyor. Çevremizi verimli ve odaklı şeylerle donatırsak bizim de işimize, gücümüze, hayatımıza faydası dokunacaktır. Mümkün olduğunca konfor alanından, verimsiz alanlardan uzaklaşalım. Bu tarz böyle doğayı korumak istedikleri yerlerde de özellikle bu köpeklerin ihtiyacını gördükten sonraki oluşan kirliliğe karşı önlem var. Aslında çoğu yerde var ve bunu direktmen belediyeler veya kurumlar sağlıyor. Çok pratik ve çok değerli bir şey bence. Direktmen poşetini, yani yanınızda poşet taşımanıza gerek yok, düşünmenize gerek yok. O yüzden hayvan dostlarımızı da düşünmüşler. Bugün gün içinde dışarıdaydım ve gün içinde genellikle dışarıdayken alışveriş veya genel özellikle bizim için yurt dışında Türk marketine uğramak ve Türk alışverişi, Türk market alışverişine düzene koymak genellikle zor oluyor. Hafta sonları çok fazla yoğunluğum olduğu için normalde insanlar genellikle hafta sonu gidiyor bu tarz Türk marketlerine ama benim gün içinde hazır dışarıdayken halletmiş olmam daha çok işime geliyor.
Türk bakkalında genellikle diğer marketlerde bulunmayan yeşillikler daha çok bulunuyor. O yüzden biraz kolay gelsin. Abi kolay gelsin. Tavuk göğsü alacaktım. Ama birer kilo birer kilo şey yapabilir misin poşetlere? Eyvallah, teşekkürler, kolay gelsin. Bu arada Beypazarı olmazsa olmaz. Geldik günün rahatlama seansına. En sevdiğim vakti. İdman saati. Demir, ter ve yalnız geçirilen 2 saat.
Basements, online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Ciddi anlamda az buz idman yapmış insanlar bu dediğimi çok kolay anlayacaktır, rahat anlayacaktır. Günün sonunda o tüm yorgunluğa rağmen gidip o 1 saat, 2 saat spor salonunda vakit geçirmek ve o idmanı yapmak. Birincisi akşam yatağa yattığınızda bir nevi dinlenmeyi hak etmiş oluyorsunuz. Gün sonu yediğiniz yemeği hak etmiş oluyorsunuz. Tüm o günün iş stresini, ailevi stresleri, manevi şeylerin hepsini üstünüze atmış oluyorsunuz ve rahatlamış oluyorsunuz. O yüzden insan hayatına katabilecek en verim arttırıcı şeylerden biridir spor. Tüm sağlık ve görüntünün dışında.
To try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
Keeps you up at night, yeah.
Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah.
Bugün pazar ve genellikle pazarları çoğu yer kapalı olur. Sadece belli başlı insanların sosyalleşebileceği ortamlar açık olur genellikle.
12.30 ve millet gezmeye çıkarken biz işe gidiyoruz. Ben sadece haftada bir gün pazar günleri gidip bir kafe, restoran karışımı bir iş yerinde baristalık yapıyorum. Bir komple bir kattan sorumluyum ve tek başıma, orada da tek başıma çalışıyorum aslında büyük ölçüde. Haftada bir gün bambaşka bir iş yapmak, tüm gün, bütün haftayı bilgisayar başına geçirdikten sonra pazar günü cidden ciddi anlamda kafa dağıtmış oluyor benim için. Konfor alanımdan yeniden çıkmış oluyorum. Bambaşka bir iş yaparak, bambaşka kabiliyetleri öğrenerek, özellikle sosyal kabiliyetlerimi geliştirerek. Bu da ciddi anlamda motive ediyor insanı, yani başka şeyler de yapabiliyor olmak. Bir şeyler yapabiliyor olmanın verdiği hazzı insan bir kere alınca çok farklı şeyler denemekten çekinmiyor. Bu yapılan şeyin de çok ne olduğunun bir önemi yok. Herhangi bir şey yapabilmek, yapmak insanı zaten direkt bir adım da olsa ileriye götüren şey. Haftanın geri kalanı ise genel olarak bilgisayar başında video çekimleriyle, montajlarla, reklamlarla, danışmanlıklarla geçiyor. Bu hafta böyleydi. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere.